Huşu için okunacak dua. Hazreti Ali'nin radiyallahu teala anh rivayet ettiğine göre Resulullah sallallahu teala aleyhi ve sellem rükû ettiği zaman şöyle dua etmiştir.
Allahumme raka'tu ve bike amentu ve leke eslemtu. Haşa'a leke sem'i ve basari ve muhhi ve azmi ve asabi.
Allah'ım, senin için rükû ettim, sana iman ettim, sana teslim oldum. Kulağım, gözüm, iliğim, kemiğim ve sinirlerim, bütün varlığım senin yüceliğin karşısında korkuyla eğilir. Allah'ım, senin için rükû ettim, sana iman ettim, sana teslim oldum. Kulağım, gözüm, iliğim, kemiğim ve sinirlerim, bütün varlığım senin yüceliğin karşısında korkuyla eğilir.